Onun için hani öğretim ve eğitim, yani bunlar hakikaten birbirinden farklı. Biz bir yandan hiç şüphe yok ki dinimizi ve dünyamızı doğru bileceğiz. Doğru. Yani bilginin doğrusuna ve hakikat bilgisine ulaşmaya çalışacağız.
Doğrusuna.
Birinci olay bu. Fakat bilmek yetmiyor. Birçok insan doğruyu, güzeli, iyiyi bildiği halde tersini yapabiliyor. Niye? Çünkü o eğitilmemiş. O doğruyla, güzelle, iyiyle onu özümseyip, onu benimseyip hayat tarzı haline getirebilmek için gerekli olan eğitim sürecinden geçmemiş. O eğitimi verecek insanlardan mahrum olmuş, ortamdan mahrum olmuş, çevreden mahrum olmuş. Onun için kötüler olmuş. Yani bu sebeple ben çareyi şeyde buluyorum. Doğru bilgi, yani bilme, sonra da eğitimle yapabilmede buluyorum.
Aklıma şöyle bir şey geldi eğitim derken. Şimdi Müslümanlar aslında ellerinde var olan Kur'an-ı Kerim, sünnet ve Peygamber Efendimizin bilhassa öğütlediği, miras bıraktığı şeylere sahipler. Aslında çok önemli, belli başlı bütün dünyada kullanılan erdemleri de içine alan bir bilgi birikimine sahipler. Ama orada bir şey var. O da belki de şu olabilir. Diğer bilgilere karşı yabancı, cam fanusun içinde yaşayarak bir Müslümanlık algısı geliştirmiş olmak da sanırım Müslümanları tamamen o kalkanı yeterince kullanamamalarına da sebep olabiliyor. Şimdi şeyden bahis olabilir belki. Bu kadar her şeyi biliyor, uyguluyor da, son derece inanıyor da ama çevresine gelmiş olan kendinden farklı kültürlere, kendinden farklı yaşama biçimlerinin bilgisini taşımadığından bir takım evet, kendinden uzaklaştırıyor ya da daha çabuk sanki tuzağa düşüyormuş gibi bir durum yok
Onları kendinden uzaklaştırıyor mu?
Doğru.
mu?
Yani kapalılık, gettolaşma, bu bütünlüğe manidir.
Evet, evet.
İttihada, tevhide, birliğe yani manidir. Mutlaka hem gönül, hem göz, hem fikir antenlerimizin mutlaka uzakları algılayacak şekilde açık ve hazır olması icap eder. İkincisi, mutlaka bir tesamuha, hoşgörüye, anlayışa ihtiyaç vardır. Bu hoşgörü, hoş olmayanı hoş görmek manasına gelmiyor. Size göre hoş olmayanı gene siz hoş olmayarak görüyorsunuz. Lakin şöyle düşünüyorsunuz. Bu benim hoşum değil ama onun hoşu.
Benim hoşum da onun hoşu değil. Benim hoşum. Bir de ortak hoşlarımız var. Yani bir de ortak hoşlarımız var. Şimdi bu ortak hoşlar ne kadar çok olursa biz o kadar bir birliktelik elde ediyoruz. İşte ümmet oluyoruz, aile oluyoruz, bilmem ne oluyoruz. Ama farklılık da kaçınılmaz. O halde o benim hoşuma saygı göstermeli. Yani bu hoşu benimseme hakkımı tanımalı. Ben de onun hoşunu bu anlamda saygı göstermeliyim. Yani onun da böyle bir hoşunun olabileceğini, öyle bir hakkının olduğunu, böyle bir hakkı tanımalıyım. İşte o zaman bak anten açılıyor. Anten açıyor. Ondan sonra hoşlar yarışması başlar. <laughs> Hoşlar yarışması başlar.
Herkes birbirini hoş görmek.
Allah Teala insana başta kötü bir fıtrat vermemiş. İnsanı kötülüğe ayarlamamış. Eğer insan kötülüğe şartlanmamışsa hoşlar yarışmasında sonuçta doğru olan, iyi olan, güzel olan, hak olan kazanır. Ve daha çok o kazanır diyeyim isterseniz.
Oradan ben şeye gelmek istiyorum aslında. Belki de mana itibariyle en fazla yanlış anlaşılan şey Peygamber Efendimizle Allah arasındaki o aşk, muhabbet. O sır yani. Bunu beşeri dilde, tabii beşeri dilde tercüme etmeye çalıştığımızda bunun hani yanlış anlaşılmaya meal vermeyecek şekilde nasıl açıklayabiliriz? Nasıl açıklarsınız?
Çok zor. Yani ben bu sevgi ve aşk denen şeyin aslında tarif edilemeyeceğini düşünüyorum. Yani bu tarif edilemez.
O aralarındaki aşk, muhabbet, genel aşktan bahsediyorsunuz.
Yok, ben genel olarak şimdi bu sevgi, oradan başlayalım yani.
Evet.
Sevgi, aşk denen bu bir duygu. İşte bu duygudan, yani siz hayatta, benim öyle bir şiirim de var yani. Siz önce sevgiyi öğrenmek lazım diyorum. İnsan bir şeyi sevmeli diyorum. İnsan bir şeyi severse sevgi duygusu hakkında onun bir intibaı, bir algılaması, bir bilgisi, bir irfanı olur. Sevgi duygusu hakkında. Yani sevginin ne demek olduğu hakkında. O duyguyu yaşamayan onu bilmez. Sevgi tarif edilebilir mi? Siz bana sevgiyi tarif edin. Yani edemezsiniz. Ha, bu sebeple. Bir kere bu yaşanmalı. Ve zaten derler ki mesela Leyla, Leyla derken Mevla'yı buldum. Şimdi demek ki önce bir Leyla'ya aşık oluyorsunuz yani. Seviyorsunuz, Leyla'ya aşık oluyorsunuz. O sevgi ve aşkın ne olduğunu anlıyorsunuz. Sonra bu aşkın hedefi değişmeye başlıyor. Bu aşkın hedefi bu fani, gelip geçici, maddi, fiziki olandan aşkın olana doğru intikal edebiliyor.
Aşk, aşkın olana doğru intikal edebiliyor ama siz o aşkın ne olduğunu biliyorsunuz. Sonra o aşkın olanla sevgi irtibatınız, aşk irtibatınızı her bir fert kendi kabiliyeti ve kendi algıları çerçevesinde yaşıyor.
Algı çerçevesinde değil mi?
Her bir fert, her bir fert.
Birbirine benzemiyor.
Orada hiç kim, hiç asla, asla benzemiyor. Ne benimki sizinkine, ne sizinki benimkine benzer. Şimdi aşkın, sevginin yanında tabii ki bir de tevhid var, tenzih var. İtikadımız var, akidemiz var. Allah Teala Hazretlerini nelerden tenzih edeceğimizi, onun hangi sıfatlarla muttasıf olduğunu da akide olarak biliyoruz. Aşkımızı işte bu tevhid ve tenzihin içine yerleştireceğiz. İfadelerimizi de buraya yerleştireceğiz. Aşkımızı ifade ederken ister şiirle ifade edelim, ister nesirle, ister konuşarak edelim. Tevhid ve tenzih sınırlarının dışına taşmamaya çalışacağız. Diyor ki Hazreti Mevlana, hali pakan ra kıyas ez hod megir. O Allah'ın has pak kullarının durumunu kendine kıyas etme diyor. İşte demin dedim ya, herkesin durumu kendine mahsustur.
Kendine mahsustur.
Sen kendi halinle hallenmeye bak diyor.
Çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
Çok sağ olun. Güzel bir söyleşi, sohbet oldu.
İnşallah.
Allah'ın Resulü'nü tabii bu kadar kısa bir zamanda konuşmam mümkün değildi. Zaten hepsini konuşamadık ama en azından kısa bir belki de sizin kitabınızda yazan o ana şeyleri konuşabildik diye düşünüyorum ben.
Doğru. Öyle doğru.
Sen de öyle düşünüyorsun herhalde değil mi?
Yani özünü vermeye çalıştım.
Özüne varmaya çalıştık.
Çalıştık damıtarak. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Siz de lütfettiniz. Misafir oldunuz, evimizi şenlendirdiniz.
Evet, teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ve bu güzel haftaya bir katkı olursa bizim için ne mutlu.
Gönül aynası saf ve pak bir hale gelince sudan, topraktan hariç suretler görürsün. Nakşı da müşahede edersin, nakkaşta diyor Mevlana. Ayna bir illüzyon. Ona ilk baktığınızda önce bir suret verir. Bir süre daha baktığınızda içinden başka şeyler çıkar. Gerçek ve gizli kalmışlar ortaya dökülüverir. Aslında ayna neyi görmek istersek onu gösterir. Bazen de görmek istemediklerimizi.
İkiz aynası bir değil, iki açıdan aynı tutuyor. Ortak yanlarımızı, benzemeyen taraflarımızı, görmek istediklerimiz ve istemediklerimizi gösteriyor. Bu hafta Hayrettin Karaman'ın ilim dünyasına konuk olduk. Birlikte zaman algımıza sığmayan Allah'ın alemlere rahmet olarak gönderdiği Resulü andık. Aynasında sudan, topraktan hariç suretler görmeye çalıştık. Kendimizi görmemiz için aynaya bakmaya ihtiyacımız var. Orada yansıyan gerçek suretinizi görünceye kadar bakmaya devam edin.